Konuda elektriksel potansiyel enerjiyi görmüştük. Dolayısıyla elektrik potansiyeli de elektrik potansiyel enerji ile alakalı. E, tanımı da şöyle, e, iki tane tanımımız var. Birincisi, elektrik alan içindeki herhangi bir noktanın potansiyeli o noktadaki pozitif birim yüke pozitif birim yüke düşen elektriksel potansiyel enerjiye eşittir. Ya da ikinci tanımımız, birim pozitif yükü sonsuzdan bir noktaya getirmek için yapılan işe elektriksel potansiyel denir. Karşımıza bununla ilgili ne çıkacak? Bir noktasal yükün potansiyeli, işte Q yükünden D kadar uzaklıktaki A noktasında Q yükünün potansiyeli bu formülle verilir. Bunun ikincisi, eğer noktasal yüklerimiz iki ya da daha fazlaysa, e, sabit yüklerin bir noktada oluşturdukları elektriksel potansiyel Q bir, Q iki ve Q üçün O noktasında oluşturduğu potansiyel her bir yükün ayrı ayrı o noktada oluşturdukları potansiyellerin cebirsel toplamına eşittir. Elektrik potansiyel skaler bir büyüklüktür ve birimi elektrik potansiyeli veya potansiyel fark onuncu sınıfta görmüştünüz, birimi volttur.